Benim o adama güvenim yok.
Yürü diyeceğiz.
Öbürler hiçbir işe yaramıyor.
Buna da kesin güveniyoruz.
Ama ben ona oy vermiyorum.
Bunlar hepsi boş.
Bendir zaten.
Olması da gerek, hak ediyor.
O hak ediyor.
Aday görünmüyor.
İkisinden biri.
Bunlar kesinlikle kazanamazlar.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu.
Babacan'ın olması daha şarttır. Daha uygundur. Kılıçdaroğlu harcandı.
Onlar kendi arasında anlaşacaklar. Bakarsın ki dışarıdan da mesela adam seçmiş olabilirler yani. Çünkü birbirlerine güven yok.
Ne desek yalan olacak yani, bilmeyeyim ki. Kılıçdaroğlu'nu değiller, akşamleyin yine söylüyorlar ama benim o adama güvenim yok. Mesela Babacan'dır nedir? O olsa daha iyi olur bence.
Hani altılı masa, ben hiç altılı masaya destek vermiyorum. Ama olursa olsa bence şey olsun, Kılıçdaroğlu olsun.
Vallahi biz bilmiyoruz fakat bizim tercihimiz Kemal Bey'dir. Bay Kemal. Biz Kemal'e yürü diyeceğiz.
Kemal Kılıçdaroğlu kim olacak zaten? Öbürler hiçbir işe yaramıyor. Hep Kırgızdır onlar.
Kılıçdaroğlu olacak. Ben en fazla onun şanslı görüyorum. Çünkü onun tabanı daha çok. Diğerlerinin tabanları yok ki.
Ben Kılıçdaroğlu'nun olmasını istiyorum aslında.
Yani Kılıçdaroğlu olabilme ihtimali var.
Fakat Kılıçdaroğlu olmasını bekleniyor.
Abi bence Kılıçdaroğlu olacak. Kemal Kılıçdaroğlu Bey olacak. Buna da kesin güveniyoruz. İnşallah da olur.
Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Ama ben ona oy vermiyorum, HDP veriyorum.
İmamoğlu olsa iyi olur. Olmasa da öbürler hepsi boş.
Şu anda Kılıçdaroğlu olması daha iyi olur gibi gözüküyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bendir zaten.
Kılıçdaroğlu başka kim olur değil mi? Olması da gerek, hak ediyor. Etmiş de. Başka kim var ki? Değil mi? Öteki demiş ben başbakan olacağım zaten. E bitti.
Bence Ali Babacan olması gerek. Daha tecrübelidir. Yani daha önce de bakanlık yapmış ya. Daha iyi.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Büyük bir ihtimalle Kılıçdaroğlu çünkü o hak ediyor. Çünkü adam yani hak ediyor.
Masanın hiçbirine güvenmiyorum. Çünkü bunu altılı masaya niye güvenmediğimi de söyleyeyim mi? Altılı masaya güvencim kalmaması için HDP ile işbirliği yapması lazım. Ben altılı masada Kılıçdaroğlu'ndan başka aday görmüyorum.
Bence ya Kılıçdaroğlu olacak ya da Ankara Belediye Başkanı.
Bence Ahmet Davutoğlu olabilir.
Bence aday bunlar Kılıçdaroğlu'nu seçerler ama HDP aralarında olmasa bunlar kesinlikle kazanamazlar. Ki kazanmayacaklardı.
Aday tahmin etsem Mansur Yavaş ya da Kılıçdaroğlu, ikisinden biri.
Allahu Teala hakkımızda hangisi hayırlıysa onu nasip eylesin. Biz böyle dua ediyoruz. Rabbim Celle Celaluhu bu millete yardım eylesin. Vatanımız için, milletimiz için hangisi hayırlıysa Rabbim onu nasip eylesin.
Belki Ekrem olabilir yani. O başka da düşünemiyorum.
Kılıçdaroğlu. Diğerleri milletvekili yoktu, işi yoktu, gücü yoktu.